Bilekleri morardı. Sadece ayakları.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda transgenetiklerin beyazlarını yakalıyorum.
Çok şaşırdı.
Bunların erkeklerini renkli olarak atacağım.
O bizim de var şimdi.
Araştırmalarıma göre bunların yavruları yüzde seksen babaya çekeceği için en azından bir deneme yapacağım üretimhanede.
Onlar satmışlar. Yo.
Görüyorsunuz balıkları.
Ha.
Bunların çoğu yumurtaya gelmiş durumdalar.
Kızlar geri geldiler.
Bunlar yüzde doksan dişi. Zaten bunların dişi erkek ayrımını biliyorsunuz. Zayıfları genelde erkek. Dişileri yumurtaya geldiği için biraz daha büyük ve daha tombul oluyorlar.
Tırnaklarını kırdı. Ayakları böyle
Gördüğünüz gibi balıkların hepsi saklandı akvaryum içerisinde. Yavaş yavaş bunları yakalamaya devam edeceğiz. Gördükleriniz zaten daha ufak.
Söyler ama cennet
Bitkili akvaryumda bunlar günü güne geliyor. Mesela şurada güzel bir dişi var, alabilirsem. Evet. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. <clears throat>
Ama kafasını görmeden kanatlarını sıktı.
Dişi yumurtaya gelmiş. Üreme vaktine de gelmiş. Erkekler genelde ince zayıf oluyor. Şu pembe mesela erkek.
Kafası.
Gördüğünüz gibi. Bunlar bitkili akvaryumda serbest yüzdüklerinde kendileri de yumurta bırakıyorlar zaten. Ara ara yavrular çıkıyor. Görüyorum ben burada ama bunları besleyip yemleme yapamadığımız için ayağa kaldıramıyoruz doğal olarak. Yakalanıp yiyorlar büyük balıklar. Şurada birkaç tane daha dişi var, alabilirsem güzel olacak.
Cennet sanıyor. Evet, onlar da şaştı.
Şimdilik balıkları yakaladık. Üretimhaneye yerine götürmeye gideceğim şimdi. Şimdilik bu kadar. Kanalımızı takip edin. Teşekkürler.